Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper.
Ben Arda.
Bugün sizlere Troll Face Quest Sport ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen başlayalım.
Biz geçtik arkadaşlar önceden.
Evet, önceden geçtik arkadaşlar. Şimdi size gösterelim dedik.
Şimdi bitti. Ben yapayım bu oyunu.
Al yap.
Bölümünü. Teker teker gidelim böyle. Arkadaşlar bu iğneye sakın basmayın. Çünkü o çok trollüyor bizi. Bu topa basın. Vursun ve ayağı kırılsın yine. Çünkü içinde top olduğu için.
Evet arkadaşlar, şimdi ben oynayayım. Arkadaşlar hiç beğenmiyorsunuz ama bizi ya. 3 beğenim var arkadaşlar. Hiç abone de olmuyorsunuz. Lütfen abone olun arkadaşlar.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Sakın. Basın, bir şey olmaz. Bir tane basın. İki tane basın.
Ama üçüncüyü basmayın arkadaşlar. Çünkü üçüncüde ölürsünüz. Kafasına basın ve vurun.
Burada da zaten troll kupa değiştiriyoruz.
Troll kupa basın. Bir daha basın.
Troll olmasın.
Bir daha basın ve kazanın.
Team Kanada. Team Kanada.
Al Arda.
Şimdi bakın. 3 2 1 sayarken bu bağırıyor. Tam ortaya vuruyor. Aslında ortaya vurmuyor.
Evet. Evet. Şunu şöyle kapatalım.
Tak kafaya.
Headshot. Sonrakiyle başlayalım.
Arkadaşlar burada basılı tutunuz öyle. Yanlış yaptım arkadaşlar. Ben geri götürdüm.
Hayır hayır. Evet, geçtik arkadaşlar.
Hile yapıyor arkadaşlar.
Şimdi sıra bende. Son oynayalım arkadaşlar. Arda oyunu bitirelim.
Önce şunu bir atayım. Şunu alalım, önüne koyalım. At.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
İyi oyunlar.